Bütün kayınvalideleri topladım. Burçak'ı yanıma aldım. Elinden de tutuyorum. Bir Burçak Mert meselesi. Çözülemeyen ikinizin aşkı nereye varacak? Beyhan abla kafanı niye çeviriyorsun?
Bakmıyor bile o tarafa.
Hala baksana.
Ya Beyhan abla gü- günah giriyorsun ha.
Halacığım.
Günah be, kızı böyle yapılır.
Bana günah değil. Öldürdünüz beni, yeter artık ya. Vallahi billahi ben olma dedikçe üstüm üstüme geliyor.
Sakin ol.
Ben de kalp var, kalp kalp. Bayılıp gidersem ne olacağım?
Hepimizde kalp var hala.
Kızım ben sana istemiyorum diyorum.
Senin ta- kalbin taş olmuş, taş taş.
Senin yanın mı?
Ha tüm mesele yaşsa bak sosyal medyada yorumları okuyor musun? Bir sürü kişi de olur demiş. Ben de eşimden büyüğüm demiş. Yani sadece yaş meselesine bu kadar...
Ben olmaz diyorum.
E, çocuk istiyor.
Ben olmaz diyorum. Olmaz diyorum.
Mert sen de bir
Ona da diyorum olmaz.
Benim de ailem var.
susmaya başladın ha. Olur mu olmaz mı?
Abla ne yapayım ya?
Ben ne yapayım?
Olur anlatamıyorum ki halama abla. Bir, anlatamıyorum.
Halacığım benim de ailem var. Benim ailem de izliyor.
Evet.
Ee,
Yani çok üzüyorsun gerçekten. Beni de üzüyorsun, ailemi de üzüyorsun.
ailem izliyor da niye demiyor ki senin anan, baban, kardeşin, yavrum istemiyorlar.
Niye istemeye geldiniz o zaman? Neden söz kestiniz?
E ben seni istemeden yaşını mı sordum ne bileyim ben.
Nasıl sordum mu ya? Biliyorsunuz yaşımı.
Sormadım.
Ya kimse yaşını sormadı bir insanın gidip de ailesine sadece Allah'ın emri, peygamberin kabri ev verdik aldık.
Ee, ben seni istedim mi?
Öyle bir şey olur mu? Yaşını sorarsın.
İstedim mi? Tam isteme zamanı kahveler gelecek, lambalar patladı.
Biliyor muydunuz Yeşim yaşını?
<laughs> Ya lambalar patladı diyor ya Yeşim'cim, ya lütfen yani lambalar patladı ne demek ya?
E, tabii. Ya bu nişan tabii. Nişan öncesi zaten bir flörtleri de vardı zaten. Burçak'ı tanıyoruz. Tabii canım.
Biliyorsunuz yani.
Gizlediği bir şey değil çünkü.
Hay karanlık olayı doğru mu?
Loş...
Loş ışıkta istem.
Ya hayır, loş ışık vardı yani biz.
Ay niye loş? İstemede niye loş ışık olsun?
Kız göremedim yavrularımı.
Ya Nursel Hanım şu sarı ışıklara loş diyor ya. Onun loş dediği karanlıkta oturmuyorduk ya.
Evet evet. Bence gözlüğünün numarası değişmesi gerekiyor halacığım.
Gözlüğüm yoktu bir şey.
Ay yüzünü mü gör yüzünü mü göremedin?
Kurban oldum.
Göremedim, göremedim.
Ya Beyhan abla.
Hala nasıl görmedin? Elini öptü ya senin ya.
Ne elim öptü, herkes elim öptü.
Kucaklaştın ya.
Herkes elim öptü orada ya.
Tamam da kucaklaştınız ya.
Senin derdin ne? Sen onu söyle. Bırak şimdi.
Ben de dertmek yok.
Yaşı maşı bırak. Ben seni biliyorum.
Ay tamam şu, şu mesela göremedin loş ışık kabul.
Kalbi de yok, kalp taş olmuş.
Ne kadardır sözlüsünüz? Siz ne kadardır sözlü?
Bir sene yaklaşacak.
Bir sene boyunca sen Beyhan halayı gördün mü, elini öptün mü, ziyaret?
Sade nişanda,
Ha?
Tabii ki.
sade nişanda.
Sen hep gece mi gördün bu kızı?
Sade nişanda o gün.
Gördüm diyor.
Nerede?
Ya sahnemi de izledin. Mert'le düğüne gitmiştik.
Ne?
Mert düğünde e, sanatçı olarak çıkmıştı. Beraber gittik. Aynı masada oturduk.
Ben seni görünce zaten şöyle arkamı döndüm müydü şöyle.
Ya kaç kere düğüne gittik ya beraber.
Ya ya halacığım yapma Allah aşkına ya.
Ah.
Ya şunu anlamaya çalışıyorum.
Bu da mı yani yalan gerçekten yani?
Ya kusur, ne oldu?
Yavrum.
Bir sene görüşüyordunuz, iyiydiniz.
Ya akrabaların düğünü vardı, gittik. Açıklayacağım o zaman ya.
Ya açıkla.
Gerçekten.
Ya ne açıklıyorum? Bak benim.
Ya açıkla, vallahi açıkla ya.
Ya halacığım bak beni çok zorluyorsun. Artık bu iş buradan çığırından çıktı. Ben de çok yani tansiyon hastası yaptın beni genç yaşta ya.
Ya ben...
Sen de kalp olsa tamam mı?
Bak hala bak bak.
Gerçekten kalbin taş olmasa bu kadar bizi burada Mert'le ezmezdin ya.
Bak.
Beyhan abla, bir, bir dur
Burçak halama bağırma bak, kalp var
Açıklıyorum.
konuşalım mı bir?
halamda.
Lütfen, lütfen.
Onun konuşmaya hakkı yok.
Bir dur, bir dur. Sa- bak sakin olur musun?
Aşkım hakkı yok.
Burada benim aşkım var ya. Ne demek konuşmaya hakkım yok ya?
Bir şey söyleyeceğim. Sen bu kızı bir yıldır tanıyormuşsun ya.
He.
Bak kötü gözüküyorsunuz herkese karşı. Bunun da anası babası var ya. Bu kızı ne oldu da birden istemiyor?
Ben istemiyorum yaşından dolayı, istemiyorum.
Ama çocuk istiyor.
O da istemeyecek onu istemiyor.
Şey mi istiyorsun?
Ya sekiz yaş çok büyük değil.
Gitsinler ayrı ay, ayrı evlensinler, kaçsınlar mı istiyorsun?
Vallahi o kaçsa yine ben onları ayırırım onlardan. Gene ayırırım.
Açıklayacağı şeyden niye korkuyor?
Ne ne ben bilmiyorum, ben bir şey yok.
E ama susturuyorsun kızı, diyorsun ki açık kap...
Bir şey yok. Başım dönüyor bak.
Açıklıyorum o zaman.
Bir şey yok.
Aa.
Val Hay açıklıyorum açıklıyorum değil mi artık?
Müsaade ediyor musunuz?
Açıkla ya.
O zaman Mert'e bir sözüm var. Mert, halanı silip benim peşimden gelir misin?
Evet.
Oo.
Aç açıklamanı bir yap ondan sonra.
Böyle şeyler demeyin bence.
Tamam ben diyorum ki sana açıklamana bağlı diyorum.
Peşimden geliyor musun, gelmiyor musun?
Ben senin açıklama yaptığını bilmiyorum ki.
Tamam, eğer bu açıklamada bana hak verirsen geliyor musun, gelmiyor musun?
Tam haklı görsem geleceğim, haklı görmezsem niye geleyim ben?
Beni yarı yolda bırakacak mısın?
Sen bir açıklamanı yap.
Yapıyorum o zaman.
Hadi kız.
Hala, sen, sen bana e, borçların karşılığından benden para istedin.
Ne var? Ne?
Aa!
Aa.
Sonra beni tehdit ettin.
Sus! Sus!
Sus değil, beni tehdit ettin.
Ne yapıyorsun?
Aa.
Başım dönüyor.
Ne yapıyorsun?
Sonra bana...
Aa, Beyhan abla!
Hala.
Beyan, beyan, beyan,
Ne yapıyorsun?
Aa.
Başım dönüyor.
Ne yapıyorsun?
Sonra bana...
Aa, Beyhan abla!
Hala. Aa.
Beyhan abla!
Hala. Burçak sen ne yapıyorsun ya?
Dur dur bir panik yapma
Ya
beyan, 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 beyan.
dur.
Hala.
açıklama yapmak istedim sadece.
Bir kolonya ver, kolonya verir
Kolonya ver bakalım.
Ya Burçak git ya.
misiniz?
Dur dur panik yapmayın dur.
Beyan, beyan.
Burçak bir dakika dur. Koş koş koş.
Hala.
Tamam.
Beyhan abla korkutma beni ya.
Şu yaptığına bak ya.
Duyuyor musun?
Ne yapıyorsun?
Aa.
Başım dönüyor.
Ne yapıyorsun?
Sonra bana...
Aa, Beyhan abla!
Hala. Aa.
Beyhan abla!
Hala.
Şu diline bak.
İyi misin?
Hala.
Aa, gözleri aç. İyi misin sen?
Burçak seni görmesin çık ya.
Beyhan abla.
Hala bana bak.
Burada mı?
Beyan.
Nerede o kız?
Gitti
Bak.
Kendine gel,
gitti.
Burçak çekil şuradan Burçak.
kendine gel. Kendine gel, kendine gel.
Burçak bir git ya.
Ne oldu? Ne bakıyorsun öyle boş boş? Bu kaç?
Hala bana bak.
Bu kaç? Kaç bu?
İyi misin? Tepki ver.
Beyhan abla konuşsana.
Hala diyor mu?
Konuş.
Konuş.
Ne oldu ki bana?
Beyhan abla.
Ya sen boş ver, sen kendinde misin diyorum.
Kalbin mi sıkıştı? Başın mı döndü? Ne oldu?
Hala bu kaç görüyor mu?
Be
Ki.
Ne ikisi kı dört kı uyan kendine gel hala ya.
Sen dalga mı geçiyorsun? Bak gerçek mi?
Dur bir dakika daha, bir dakika.
Ben anlayamadım.
İyi misin? Lütfen iyi misin? İyi misin? Öyle bakma, korkuyorum.
Hala Burçak çıkar mısın? Burçak görünce böyle oluyor abla ya.
Beyhan abla öyle bakınca korkuyorum.
Sen kendine gel bakalım.
Hala.
Neden öyle oldu?
Uyan kız.
İşte anlamıyorum.
Kendine gel. Kendine gel, azıcık toparla kafayı bakalım.
Hadi.
Kafamı bıraktılar ben.
Bak başın falan dönüyorsa.
Bak menajerin olmam. Atarsan kendini menajer olmam sana.
Hala tamam bak ben sen ne diyorsun onu yapacağım tamam.
Ha. Hadi.
Söz mü?
Sen kendine gel ben sen ne istiyorsun onu yapacağım.
Söz mü? Tamam.
Hadi.
Sen kendine değil mi?
Kalk bakalım.
Kendinde misin değil mi?
Tamam.
Bu kaç?
Şu an dört.
Ha, tamam.
Ben duyuyorsun değil mi beni hala?
Ha, duyuyoruz.
Tamam.
Hadi tamam.
Hadi kalk.
Hadi. Ben de menajerin olmam senin bak. Hadi.
Burçak dışarı çık ya.
Mert.
Hadi.
Senin yüzünden halam ne hale geliyor ya?
Tamam hadi.
Burçak bak beni dinliyor musun? Ben bin tane Burçak bulurum. Bin tane kız bulurum ama halam bulamam tamam mı?
Aa.
Aa.
Halamı böyle yapmaya hakkın yok.
Ne demek?
Bir gün o sözünü sana söylerim Mert.
Ne söyle ya görmüyor musun kadın ne hale geldi ya?
Mert bir sakin ol.
Ben de çok üzüldüm, çok üzgünüm.
Tansiyon var, şeker var, kolesterol var.
Böyle olmasını istemezdim. Kendisi istedi böyle buralara getirdi bizi. Bu
Üç gündür
Sen
noktaya
yalvarırım.
bak o gün burada yüzüğü fırlatıp gittin ya.
getiren halan. Evet.
O gün düşünecektin onu, şimdi değil onu. Halam haklı çıkardı şimdi kadını hale getirdin ya.
Ben de üzgünüm.
Biliyorsun kadında şeker var, tansiyon var, kalp var.
Kalbi yok onun.
Nerede kalbi yok?
Kalbi olsa bizim aşkımıza inanırdı ya. Bu kadar savaştık ya.
Ben senin aşkına inanmıyorum ki. Bir öylesin, böylesin. Parayı gördüm böylesin, para olmadın böylesin. Neye inanayım?
Aa benim oğlum gördü artık. Gerçek yüzünü gördü.
Düğüne gittiğim zaman çok para aldığım zaman mert diyorsun.
Mert pişman olacaksın. Pişman olacaksın.
Düğünden az para aldığım zaman bana bakmıyorsun.
Senin halan benden borç aldı. Seninle o yani o para sayesinde görüşebiliyorum, biliyor musun?
Aa.
Halamın borcu benim borcu. Ne kadar aldı senden?
Hayır bir saniye Mert, hayır. Şu söylediğin şeyi bir daha söyler misin?
Ya para karşılığında görüşmemize izin verdi.
Aa.
Bir sene boyunca.
Gerçekten evet, borçları varmış.
Nasıl?
Bunu kimseye söyleme dedi. Mert'e de söyleme kızım dedi. Ben senin dedi büyüğünüm, halanım.
Sen bunu niye kabul ettin?
Ya vicdanen rahatsız oldum ya, ihtiyaçları var.
Sen bir yıldır para mı veriyorsun Beyhan ablaya?
Evet.
Aa.
Hiçbir şeyim kalmadı. Ne altınım ne param.
Ne, ne kadar veriyorsun mesela?
Onu açıklarsam sonra Mert yer ama daha
Hayır açı daha açı, şeyi mi var onlar?
E hani aramızda gizli bir şey yoktu, ne oldu?
kötü olur. Ya her ay Mert, ben her ay senin halana bir çeyrek veriyordum. Her ay.
Aa
Aa.
Tamam da hani
saçmalama.
O da o da gidip bunun karşılığında borcunu ödüyordu.
aram...
Anladın mı?
Bak ne diyorum, hani aramızda gizli bir şey yoktu. Bu niye gizli benden?
İki aydır bizimle uğraştığı için, bize karşı çıktığı için ben de vermiyorum. Kestim.
Ama burada Mert,
O yüzden de istemiyor bizim ilişkimizi.
Bak iki ay beş ay fark etmiyor.
burada Mert doğru söylüyor.
Gördün mü, gördün mü?
Niye gizliyorsun?
Ben adamı böyle denerim.
Ben senden bir şey gizlemiyorum. Sen niye benden gizliyorsun?
Ha, ben adamı böyle denerim.
Ya ayırırım sizi dedi.
Demek ki halam seni denemiş, bak ortaya çıktın yani.
Mert bana inanır dedi. Mert bana inanır dedi.
Sana inandı ya bak.
He he he.
İnandı.
Siz yiyin bunları. Deneme bahanesiyle evini arabanı aldı. Her ay çeyreğini aldı.
O yine onun onun.
Ben yok.
Onun yine. Sen Mert Bey.
Ben valla Burçak'ın yanındayım. Ben söyleyeyim.
Ha, hala bıçağın yanındayım.
Teşekkür ederim Nurşen.
Halam sana on tane mi çeyrek verdi?
Valla.
Ya ne on tanesi ya?
Kaç tane verdi?
on bir aydır ben çeyrek veriyorum ona ya.
Tamam kaç tane verdi sana?
on bir tane.
Tamam burada sekiz tane var, al bunu.
Aa.
Ben sana geri kalan da vereceğim, tamam mı?
Yok
Yo
Al bunu.
olmaz.
Al bunu.
al ya al. Niye, ne
Al bunu. Ben
Tam bu ne
münasebet?
sana geri kalan da vereceğim.
karşılığında? Yani senin aşkın bu kadar mı? Yani beni altına mı satıyorsun bizim aşkımızı?
Bizim aile borçlu kalmaz,
İşte sen, işte
Biz
tamam mı?
sen, işte sen busun.
bizim aşk, bak ben aşkımızı satmadım paraya.
Ya benden gizlemişsin bak, altın almışsın, altın
Ne yapayım,
Ya.
vermişsin, niye haber etmiyorsun?
kadın fenalaştı yani artık söyleme şeyine getirdin.
Tamam da aramızda gizli olmayan şeyleri niye burada söylüyor o zaman? Gizliyse gizli, bana niye söylüyorsun?
Mert sana ne oldu ya? Benim tarafımdan değilsin artık.
Aa, o çeyrek kadar hasiyetin var işte.
Beni neden savunmuyorsun? Hayırdır?
Ya nasıl savunayım? Baksana halam ne hale geldi burada ya. altmış yaşında kadın ya.
Ha şu an Burçak mı suçlu?
Tabii suçlu.
Ne alaka?
Neden ben suçlu? Ben benden alırken paraları, altınları, oh benden iyisi yoktu.
Ben anlamıyorum ya.
Demek ki arkamdan konuşuyor musunuz
Elindeki ne? Elindeki.
Tamam ben sana verdim çeyrek.
halacığım?
İki tane daha vereceğim, bitiyor, tamam.
Hayır bitmiyor Mert.
Nerede bitmiyor? O kadar çeyrek vermişiz zaten.
Hayır bitmiyor.
Mert artık hani biz de o zaman arada kalmayalım. Ne istiyorsun sen? Bit, bitsin.
Abla ben istemiyorum hiçbir şey.
Aa.
Öyle mi olduk Mert? Bravo.
E dün saz çalıyordun.
Bu mu sevgin?
Ben istemiyorum bir şey.
Hah.
E dün saz çalıyordun.
Sen aramızdan bir şeyler gizlemişsin ya.
Tamam benim de tansiyonum düşmüştü.
Tamam bak ben senin yanındaydım diyorum. O gün yüzü fırlattın gittin. Ben seni
Tamam
Mert.
aradım. Aramadım mı?
düşündüm, gözüm açıldı. Maymun gözünü açtı.
Maymun şimdi mi gözünü açıyor?
Halanı...
Bak sen o gün yüzü attın, ben yüzük hala burada duruyor, görüyor musun? Sen olsan şimdi bu hangi çöplükte geziyordu?
Bak sen bu yüzüğü bugün niye koydun cebine? Arkada tırım tırım heyecandan ölüyordun. Sen bugün
Abla bugün tak bugün takacaktım işte ama yaptıklarını görüyorsun değil mi abla?
Ben ne yaptım Mert?
bir şey yapmadı ki kız.
Bak.
Ne yaptım
Ne yap?
Ya daha ne yapacak?
ya?
Kadın bayıldı ya.
Halan ya, belki yalandan bayıldı. Nereden bileyim ya?
Ya bayılmanın yalanı mı var?
Kalbi olsa zaten bu aşka inanırdı ya.
Ya bitirirseniz bitirin. Tam bitti mi? Bu yüzük takılmıyor mu? Bitti mi?
Takılmıyor abla, ben istemiyorum.
Aa.
Burçak'cığım,
Mert pişman olacaksın.
Ben pişman pişman oldum.
Burçak'cığım sen de gururlu davran. Boş ver ya.
Tamam al altınlarını da başkasıyla
Vallahi bak.
Al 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 sana olsun
evlenirsin. Al.
Ben Burçak'ın gerçek yüzünü burada gördüm abla.
al. Al.
Burçak'ın gerçek yüzünü burada gördüm abla. Ben borçlu kalmam, onları da Burçak'a öderim abla.
Ver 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 ver.
Ay hayret.
Ver ver ben bunu satarım
Bir tane Burçak
Bana
çocuğumun üstüne.
bulunur ama
sonra yarın öbür gün Burçak da Burçak buraya çağıracağım, getireceğim deme, bu iş benim için de bitmiştir.
bak abla on tane Burçak bulunur ama bir tane Beyhan hala bulunmaz.
O ayrı ama kaç gündür aksi davranıyorsun ya şu an
Bitti.
Ben bu yüzüğü satarım satarım.
bence Burçak'a, bence
Hala onu da sat, tamam.
Senin üstüne yatıracağım annem senin üstüne.
bence bir kadın olarak ayıp ettiniz Burçak'a.
Yok değil.
Bence çok ayıp.
Annem annem sen üzülme, hep kalbimde. Annem annem, annem annem, gel üzülme, hep sen benim kalbimde.
Allah mutluluğunuzu arttırsın. Ben büyüklerin her zaman dinlenmesi taraftarıyım ama bir kadın olarak Burçak'a yaptığını Mert doğru bulmuyorum. Ee, kayınvalidelerim kim kaldı? Azime Sultanım'la kafam gitti biliyor musunuz? Şok oldum şu anda. Nigar Hanımcığım buyurun tadıma.